Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün evimizi düzenliyoruz.
Evet, evimizdeki her şeyi, her şeyi ama her şeyi değiştirdim neredeyse.
Ama gizli bölmeyi şey yapmıyorum.
Arkadaşlar tek şuradaki gizli geçidi değiştirmedim. Böyle S O B O yaptım ya. Arkadaşlar siz merak etmişsinizdir gizli geçidimi. O yüzden yavaştan göstereyim ben. Siz on like atmamış olabilirsiniz de, atmış da olabilirsiniz de. Ama ben yine de göstereceğim. İşte böyle sade bir yer.
Burada mangal yapılıyor. Arkadaşlar orayı benim için yaptık. Ben istedim.
Evet, böyle bir balkonu Sahra istedi. Çünkü hiçbir zaman villa alamayacağımızı biliyor.
Niye villa alalım? Aslında şöyle villa alabiliriz arkadaşlar. Evdeki bütün her şeyi atarak. Biraz da biraz da görevimiz var.
Bu güvenliklere para verebilirler bak. Aman Robux verebilirler.
Sen olsan verir miydin?
Ben veririm yani.
Ama oradaki... Aa,
Aha, paramız da geldi. Şimdi arkadaşlar evimizi düzenlemeye başlayabiliriz. Burayı nasıl yapsak? Buraya oturma odası yapacağız ama nasıl yapacağız?
ben buldum. Television.
İlk bir televizyonumuzu koyalım. Evet. Dın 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 dın. Ben bu televizyonun ilçesini çok seviyorum.
Television. Ama eşyaları boyamayacağız. Oldukları gibi kalacak. Değil mi?
Boyasak. Bakın televizyonumuz.
Şu camı kaldır.
İyi böyle. Evet. Arkadaşlar parayla ev almayı da düşünüyorum. Böyle biraz şey alayım ya. Hmm. Biraz böyle.
Bence Roblox, Roblox şeklindeki şeyi al. Bu ne?
Ya Sahra çok az para lazım. Bana ben çünkü şey de yapacağım. Evde alacağım yine.
Yeni ev mi alacağım?
Evet. Bu ev silinebilir arkadaşlar. Üzülmeyin. Yenisini yaparım ben.
Hayır, yeni ev alacaksak evdeki her şeyi atarım ben. Para gelsin bari, değil mi?
Çok bencilsin.
Ama o kadar emek boşuna gitmesin.
elli altı T L'lik bunu alacağım.
elli altı mı? Çok pahalı.
Yo, hiç değil.
elli altı T L hiç pahalı değil.
<laughs> Evet değil. Evet arkadaşlar, çok güzel bir yer olmaya başlıyor işte.
Ablacığım bu sendeki mantık.
Evin şekli al, almaya başlıyor. Ve burada çok güzel bir koltuğumuz var. Ben bu koltuğu ben bu koltuğu çok beğeniyorum.
Sakın masa koyma. Ablacığım, ablacığım ne zaman yeni ev alacağım?
Yani yine eve başka zaman alırız. Hadi lafa tutulmadan evimizi yapmaya devam edelim biz.
O zaman ben evdeki her şeyi silerim.
Arkadaşlar böyle kasma falan olabilir. Video e, böyle şey olabilir. E, değişebilir böyle, ne bileyim durmalar olabilir. Çünkü arkadaşlar Mobizen kasıyor. Mobizen kasan bir şey. Neyse bedroom'a gidelim. Yani yatak odası.
Pi,
Bu arada arkadaşlar e, neydi?
diyorum.
Ay yanlışlıkla aldım.
Ay bu klasik.
Neydi? Adopt Me'ye yeni bir özellik gelmiş. Bunu fark etmeyenler olabilir. Böyle çok küçük bir şey olabilir derler.
Ne? Ne geldi?
Şöyle ki aa, ben şunu almak istiyorum. Psst, şaka yaptım tabii ki de. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir şey alır. Mesela göstereyim size. Bekleyin, yatak düzgün olmuş. Ha, düzgün olmuş. Uykumuz da gelmiş. Neyse bana ne. Arkadaşlar mesela şöyle bir şey. Burası açık ya. Eskiden burası açık olduğunda hareket bile edemezdik. Yani ettiğimiz anda burası kapanırdı böyle. Bunu bazılarınız çok küçük bir detay falan diyebilir. İşte yani bunun için mi, bunun için mi böyle bir şey dedin?
Ama aşırı büyük.
Biz de çok büyük bir şey zannettik diyenler olabilir. Ama ben e, sürekli zorlanıyordum ev yaparken böyle. Hayır. Satmam da. Arkadaşlar e, eğer daha fazla Gacha Life videosu istiyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Ve yorumlara kaç abone olduğumuzu yazın.
Hmm, hangi renk olsun? Pembe.
Kırmızı.
Pembe.
Kırmızı.
Tam kırmızı.
Kırmızı.
Ay çok güzel oldu.
Annemin en sevdiği renk.
Annemin en sevdiği renk.
Benim.
Arkadaşlar ben hızlıca yapıp geleyim mi? Hmm. Dı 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 dı. Ne yapıyorsun?
Hızlı konuşma tarzı.
<laughs> Arkadaşlar yalnız ben buraya e, bebek yatağı koydum sadece. Neyse. Elime de falan olur yani.
Hadi bitti bura.
Table.
Ee, altı T L'lik daha iyi.
Şu tatlıymış. Ben yirmi T L.
Bone boy. Arkadaşlar ben e, şeyde şey yapmayı düşünüyorum.
Dur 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 şu videoyu.
Bir dakika. E, ben Gacha Life'da bir gün boyunca ölü şakası yapmayı düşünüyorum aslında. Bir, bir kişi yapmış, çok hoşuma gitti aslında. Çok komikmiş biraz da. Ben de yapmayı düşünüyorum.
Aa, çok güzel yataklar varmış, gördün mü?
Ben de yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ama bunun için like isteriz. Like isteriz, like isteriz.
Dislike isteriz.
Like'a doymuyoruz, like'a doymuyoruz.
Like hak. Hakkımızı isteriz. Haftada şupidik. Aa, armut koltuk vardı.
Armut kontrolü. İstersen onu alalım.
Fark.
Bu daha iyi ya.
Biz hiç para kazanmıyoruz.
Hadi.
Bakın arkadaşlar, bir de böyle şeyler olmalı. Aa, bazen böyle şeyler oluyor ama geri gel gelmiyor bunlar.
Aa.
Bir de paranız boşuna gitmiş oluyor.
Evet, bazen öyle oluyor arkadaşlar. Bu da, bu da benim çok sinirime dokunuyor.
Acaba verdiğimiz para acaba verdiğimiz paralar nereye gidiyor paralar?
Aa, başlarım sizin partinize de.
Hmm.
Vay, artık partiyi kapatacağım ya. Herkes her gün parti veriyor resmen.
Bize verir miyiz? Ne?
Bir gün biz de veririz de bu kadar parti sevdası olmaz. Bakalım şuradan geçebiliyor muyuz? Yok, geçiliyor. Çok da rahat. O zaman ben buraya şey koyabilirim. Arkadaşlar hemen koyup geleyim ben. Evet arkadaşlar, Dila Kent iki dediği gibi e, like like atın, like atın diyor iki saat.
Gelmiş.
Like de hadi, like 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 like. Like atın, like like like. <laughs> Ay komiğime gidiyor ya. Neyse. Işınlan, ışınlanmış kız bana. Çok iddialısın biliyor musun? Çok iddialısın. Diyor ki yüz like gelirse kel olacağım. Bence gelsin. Çok da kişi izlemiyor ama farklı tabletlerden yapın bence, kel olsun. Evet arkadaşlar, çok güzel bir oda oldu böyle. Aa, ben computer koymadım yani şey, anladınız siz. Evet arkadaşlar, Dila Kent iki sağ olsun bize bilgisayarın İngilizcesini söyledi ve bilgisayarımızı koyduk.
Yo, söylemedi, nerede olduğunu söyledi.
Evet, nerede olduğunu söyledi. Buraya da hemen bir tane şey yapacağız. Ee,
Banyo koy yeter.
bathroom neydi?
Evet.
Herhalde şeydi.
Evet.
Evet. Buydu.
kırk dokuz T L'ye şunu aldım.
Aynen ya, çok güzel bu. Evin çok güzel.
Ne demiş Dila?
Aa! <laughs>
Hayır, çok güzel.
Hayır ya, bütün tuvaleti kapladın. Bedroom. Pardon. Bathroom. Closet ne? Ne için ya? Boş boş aldım. Ya bu video boşuna gidiyor. Bir dakika kız. Bir dakika gı.
Ne kız? Böyle bir şey yok.
Arkadaşlar bazen küvet araba olanlar da var.
Aynen, küvet araba çok güzel.
Evet, böyle sade bir tuvalet ama gelsene.
Aha, bizim gizli geçide girdi bu kız.
Dila video bitiyor.
Hayır, şerefine dağıtıyorduk.
Bekleyin arkadaşlar. Aa. Evet arkadaşlar, şimdi benim evimi gezelim mi diyor ve gezip göreceğiz. Hadi bakalım. Teleport ol bana diyor. Bakalım evinde ne var? Evi bir de şeymiş, apartmanmış. Aa, ne oluyor? İki dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, evi gördüğünüz gibi çok güzel. Hapishane. Vay be. Hapishanesi bile müthiş. Arkadaşlar bir de evi şey, apartman. Bu evi bana satsana. Sana çok güzel bir ev alırım. Bana şey alsın o zaman bir gün. Neyse arkadaşlar, evi hızlıca gezelim. Dı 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 dım, dı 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 dım, dı dı dı. <laughs> Neyse gezip gelelim. Oo, arkadaşlar bana dedi ki gizli geçidim var. Hmm, bir bakalım. Gizli geçitleri çok severim ama nereden gidiyorsun kız? Aa, nereden gideceğiz? Aa, ama yeri var. Oturdum. Oturamadım, pardon. Oturdum. Oh, rahatım ya. <laughs> Ay ne kadar da güzelmiş. Gulu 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 gulu. Oh, ne kadar güzel. Arkadaşlar ben Robux'um olsa buraya, bu eve on bin Robux veririm. Çünkü çok güzel bir ev.
Evet arkadaşlar, size bir sözüm vardı. Bütün petlerimi verecektim. Hem de karşılıksız. Trade atıyorum şimdi. Okey. Hadi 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 hadi. Hadi. Benim zamanım sınırlı. Ya kabul et. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi bütün petlerimi vereceğim. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Hepsi bu kadar. Hayır, bunu vermeyeceğim. Evet arkadaşlar, hızlıca veriyorum. Bekleyin. Evet arkadaşlar, bütün petlerimi verdim. Bekleyin. Evet arkadaşlar, Özgür Polis yani Dila Kent iki dediği gibi video abone olun, like at, abone ol tuşunu yanındaki zil tuşuna basmayı unutmayın diye. Evet Dilacığım, sen bu işleri çok iyi biliyorsun. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bunun, eğer bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanala abone olun, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.